Mete Bey bu sabah kızı için kayıp başvurusunda bulunmuş. Otopside de kendisini teşhis etti.
Başınız sağ olsun.
Sağ olun. O adam yapmış değil mi? O herif kaçırmış kızımı.
Kimden bahsediyorsunuz?
Tarık İlgili. Eski ortağımdı. Aramız bozulunca sürekli tehdit ediyordu beni.
Neden bozuldu peki aranız?
Mafya kılıklı herifin tekiydi çünkü. Rakiplerimizi elemek için gözdağı veriyordu hepsine. Ben de öğrenince iş çığırından çıktı. Sıra sana da gelecek diyordu.
Ne iş yapıyorsunuz?
İnşaat müteahhitim ben.
Peki kızınızı öldürecek kadar ileri gidebilir mi sizce?
Emin olun komiserim. Ondan her şey beklenir.
Daha çok işim var Orhan.
Bari ölüm zamanını söyle.
Gömüleli çok uzun süre olmamış. Hatta öleli tahminen en fazla 10-12 saat olmuş.
Hepsi bu kadar mı?
Orhan yeni başladım. Ama bu seni durdurmayacak değil mi?
Ya şimdiye kadar çoktan anlatmıştım ya.
Peki, tamam. Vücudunda bunun gibi çok sayıda kırık var. Ayrıca çok sayıda cam parçaları çıkardım.
Büyük bir ihtimalle yüksekten düşmüş ya da
İtilmiş. Ama asıl ölüm sebebi işte bu.
cam parçası mı saplanmış?
Evet. Yaradan aldığım örneği laboratuvara yolladım.
Yazık. Çok da gençmiş.
Tarık İlgili, 47 yaşında, iş adamı.
Duyan da yeni öğrendiniz sanır.
Az önce siz söylediniz ya.
Mete Bey hiç öyle düşünmüyor ama.
Ne düşünüyormuş o akıllı? Çocuk katili olduğumu mu?
Sonuçta aranız iyi değilmiş. Sizin mafyavari hareketlerinizden çok sıkılmış.
Kendine baksın esas o. Hiç olmazsa onun gibi kaypak değilim. Çocuk katili hiç değilim, anladınız mı? Bir sorunum varsa gider onunla çözerim. Kızından bana ne?
O zaman dün gece nerede olduğunu söylersiniz değil mi?
Evimdeydim karımla birlikte. Evet, isterseniz arayın sorun.
Vay be. Demek öyle. Bir de ukalalık yapmış ha. Yok ben bütün gece evdeydim falan. Ya kaç yazar ki yani? Kim bilir bu adamın arkasında pis işlerini yaptıracak kaç tane insan var.
Yine de kızın yüksekten düşmesi tuhaf değil mi?
Ya benim kafama takılan bir şey var ama çok mu alakasız bilemedim.
Merak ettim şimdi.
Şimdi hadi diyelim E, Efe, M de Melike. O F ne demek acaba?
Forever'dır belki.
Şimdi rollerim değişti.
Ne demek o?
Ne bileyim sizden böyle şeyler duyunca <laughs> acayip hissediyorum ben.
Yani forever dedim diye mi? Bunda bilinmeyecek bir şey yok ki yani. Rockçı bir solistten bahsediyoruz sonuçta.
E tamam o zaman bu kız intihar etmiş olabilir yani.
Bağlantıyı kuramadım.
Şimdi şöyle. Şimdi Efe ile Melike çok ciddi bir aşk yaşıyorlardı. Bayağı böyle forever'lı falanlı. Ama sonra ayrıldılar.
Efe Tuğçe ile nişanlandı.
Sonra intihar etti. Hem de yüksekten atlayarak. Bizim kız da yüksekten düştüğüne göre.
Belki de aynı şekilde ölmek istedi.
Aynen öyle.
Tamam mantıklı ama yine de bir sorunumuz yok mu sence?
Evet. O zaman kim niye gömmek istesin?
Toksikoloji raporu mu?
Mide muhteviyatı sonucu.
Armut likörü mü?
Nasıl bir şey acaba? Sen hiç içtin mi Orhan?
Sık bulunan bir şey olmadığı kesin. Başka?
Raporda yazmıyor mu?
Tamam. Cips ve siyah çikolata parçaları. Bir partide olduğunu düşünmüştük zaten.
Bir de şuna baksana. Çizilmiş. Sanki sürtünme izi gibi.
Düşerken tutunmaya çalışmış olabilir mi?
Nereden düştüğünü bilmeden buna cevap vermek çok zor.
Sanki düştüğü yeri bulmak kolay.
Görüyor musunuz?
Vallahi ben daha neyi görmem gerektiğini pek anlamadım ama.
Yani şunu bir şeye benzetemediniz mi?
Hay kızım 2 saattir iflahımı kestim burada ben. Ya şu söylesen artık yani.
Kuş pisliği.
Ne? Kuş pisliği mi?
Evet.
Ya sen bir gıcıklığına mı yapıyorsun bana bunu?
Hayır canım, niye gıcıklığına yapayım yani? Hiç de gıcık değilim.
Biz niye bakıyoruz burada 2 saattir böyle kuş pisliğine?
Çünkü bir yerden bulaşmış. Yani sürtünmüş yani. Yani eğer kuşun cinsini bulursak belki işimize yarayacak bir şeyler bulabiliriz.
Hasbinallah ya. Efendim Kubi. Tamam geliyorum. Hadi geliyorum.
Komiserim, ya ne yapalım, araştıralım mı şu kuşu?
Tabii tabii. Araştırın, araştırın. De kuştan vakit bulursanız o cesedin sarıldığı battaniyeyi bir de cam kırıklarını da araştırın, tamam mı? Hadi. Hadi bakalım.
Kuş dışkısı herkese başka bir şey anlatır. Bakıcısı için kuşun sağlığına yönelik göstergedir. Araç sahibi için otoboyasını mahveden kabus. 1870'lerin Latin Amerika'sında Peru, Kolombiya ve Şili'yi savaşa sürükleyen yine zengin bir nitrat kaynağı olan kuş dışkısıydı. Bir adli bilimci için ise 100 yılı aşkın bir süredir faili olay yerine ya da kurbana bağlayan sağlam bir delil. 1908 yılında Alman kimyacı Popp, Bayan Filbert'i öldüren Andreas Schlicher'in yalan söylediğini ayakkabısındaki kurumuş ördek dışkısı sayesinde kanıtlamıştı.
Adam cinayet günü ısrarla tarlalarda çalıştığını ve kadının öldürüldüğü fabrikanın yakınından bile geçmediğini söylüyordu. Gerçi ayakkabısına yapışmış ördek dışkısı vardı ama kurumuştu ve üzerindeki çamur tabakası fabrika bahçesinin toprağıyla uyum içindeydi. Bunun üzerine Andreas suçunu itiraf etti.